King Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Ben Şef Rafet İnce. Bugün Uzak Doğu'dan çok lezzetli karides yapacağız. Genellikle bizim kültürümüzde çok fazla tüketilen bir ürün değil ancak üç tarafı denizlerle kaplı olan bir ülkede karides olmazsa olmazımızdır. Tempura yapacağız. Tempura bir pişirme tekniği, derin yağda pişirme tekniğidir. Ama biz aynı malzeme, aynı içerikle yağsız pişirmeyi yapacağız. Kim yapacak bu pişirmeyi derseniz Magic Fry pişirecek. Şimdi bunun için öncelikle çok basit malzemelerle evde kolay pişirebileceğiniz ve yapabileceğiniz çok lezzetli bir reçete uygulayacağız. Unum var, sodam var, yumurtam var, susamım var, taze frenk soğanım var ve bir yemek kaşığı tatlı acı sosum var. Geri kalan sosu da yerken kullanacağım. Şöyle ilave ettim. Bütün malzemeyi şöyle güzelce çırpmaya başlayacağım. Genelde kabartma tozu ilave ediyorlar. Ancak ben kabartma tozunu çok yerli bulmuyorum. Onun yerine kabarması için soda ilavesi yaptım. Fritözün alt kısmına yağlı kağıt koyacağım. Yağlı kağıdın üzerinde her yerine eşit bir şekilde pişirmeyi sağlayacağım. Yağlı kağıdımı şöyle ilave ettim. Yapmamız gereken karideslerin kuyruk kısmından tutuyoruz. Şöyle güzelce her yerini bulayacağım. Ve yağlı kağıdımın etrafını dizmeye başlayacağım. Şöyle şu şekilde tempurayı yaptım. İçerisine ürünü yerleştirdim. Ve ne yapıyoruz? Magic Fry ile yerleştirdim. 15 dakikaya aldım. Ve bu sefer ne yapıyoruz? 200 dereceye alıyoruz. Karides, karides, karides ben geldim diyor ama bir karidese bir tuz eklemek lazım değil mi? Şöyle güzel güzel çıkartayım bunu çıtır çıtır. Uuu, şu güzelliğe bakın. Buna hafif bir Nusret style yapalım mı şöyle? Gerek yok. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çıtır çıtır. Sosa bandırıyoruz. Tabağa yerleştiriyoruz. Şöyle güzel kızarırken karideslerin ben de bir de yanına şöyle bir Akdeniz usulü salata hazırladım. O salatayı da şöyle yanına tatlı ekşi soslu. Olay bu. Bakın görmüş olduğunuz gibi yapışma, yanma, çizilme. Hiçbir şey yok. Sıfır yağ. Fark ettiyseniz hiç yağ kullanmadım. Daha ne olsun? King Mutfağı'ndan bugünlük benden bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.